İşte bu 60 sonrası 63'e kadar, ölümüne kadar da yazdığı ve günümüze kadar gelen bize o günlerin rehber şiiri olarak oluşmuş bir şiirini okumak istiyorum. Hepinizin bildiği ama her zaman söylenebilecek bir şiir diye düşünüyorum. Yine bayrakları, pankartları geldiler. Dalga dalga aydınlık oldular. Yürüdüler karanlığın üstüne, meydanları zapt ettiler yine. Bayazıt'ta şehit düşen silkinip çıktı kabrinden ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Dinleyin, duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır. Teşekkür ederim.
Bir şey söylemek istiyorum. Bu karanlığı